Bazı hikayeler vardır ki, gece değil, gündüzleri bile karanlığa boğar insanı. Bu öykü küçük bir kasabada yalnız bir mezarlık bekçisinin başından geçen ürkütücü bir olaya dayanıyor. Kulaklığınızı takın, derin bir nefes alın ve karanlığın hiç beklenmedik bir zamanda nasıl belirdiğine tanık olun. bin dokuz yüz ellilerin sonlarına doğru Anadolu'nun tenha bir kasabasında çevresi çam ağaçlarıyla çevrili eski bir mezarlık vardı. Mezarlığın adı dilden dile değişirdi ama halk arasında en çok Sessizler Yurdu olarak anılırdı. Mezarlığın bir köşesinde yıllardır kimsenin dokunmadığı eski bir taş ev bulunurdu. İşte bu taş ev mezarlık bekçisi Salih'in eviydi. Salih onurlu ama yalnız bir adamdı. Mezarlığın içinde kalır, gece gündüz orada olurdu. Bazıları onun cinlerle konuştuğunu, bazıları ölülerin ruhlarını görebildiğini söylerdi. Ama Salih sadece görevini yaptığını söylerdi. Ta ki bin dokuz yüz altmış üç yılının o yaz günü gelene kadar. O sabah mezarlıkta bir şeyler yanlıştı. Salih güneş doğarken mezarın taşlarından birinin yanında siyahlar içinde genç bir adamın oturduğunu gördü. Bu saatlerde orada birinin olması mümkün değildi. Salih yaklaştı. Adamın gözleri kapalıydı. Ama bir anda gözlerini açtı ve Salih'e bakmadan şu sözleri fısıldadı. Gündüz gördüğün şeyler gecenin lanetini taşır. Adam bir anda gözden kayboldu. Ertesi gün mezarlığa yeni bir tabut geldi. Kasabanın gençlerinden biri Orhan ani kalp kriziyle ölmüştü. Ama tuhaf olan, cesedini bulan kadının iddiasına göre Orhan sabaha karşı Salih'in evinin önünde mezarlığa bakarken yere yığılmıştı. Üzerinde siyah giysiler vardı. Salih o akşam eski mezar kayıtlarını karıştırmaya başladı. Orhan, Orhan, Orhan adında ölen biri vardı. bin dokuz yüz otuz iki tarihli bir mezarda. Onun ölüm nedeni de kalp kriziydi. Gömüldüğü yer ise Sabah oturan adamın tam yanıydı. Geceler ilerledikçe Salih mezarlıkta gündüz vakti bile gölgeler gördüğünü fark etti. Normalde cinler geceyi severdi ama bu farklıydı. Gündüz gezen, kimlik değiştiren bir varlıktı bu. Her gün yeni bir ölü, yeni bir kaybolan. Bir gece yarısı mezarlıkta duyduğu çocuk ağlamasıyla uykusundan sıçradı. El fenerleriyle mezar taşlarının arasında dolaşırken bir mezarın açıldığını gördü. Toprak kabarmış, içinden siyah eller çıkmaya başlamıştı. Ellerden birisi ona uzandı, tanıdık bir ses duyuldu. "Salih, artık bekçi sen değilsin." Salih korkudan dona kaldı. Ses yıllar önce mezarlıkta kaybolan eski bekçi Hakkı'ya aitti. Sabaha kadar gözünü kırpmadan bekleyen Salih, o günden sonra hiç kimseyle ama hiç kimseyle bir daha asla konuşmadı. Mezarlığın içinden çıkanlara kimse dokunmaya cesaret edemedi. Bir sabah mezarlığa giren bir çocuk Salih'in kapısını çaldı. Ama içeriden ses gelmedi. Kapı aralıktı. İçeride sadece bir defter vardı ve defterde şu cümleler yazılıydı. Gündüz görünen cin gece gömülür ama gündüz yeniden doğar. Salih'ten asla bir daha haber alınamadı. Ama o günden sonra her sabah mezarın başında siyah giysili bir adam görüldü. Gözleri hep kapalıydı. Ta ki birisi ona bakıp konuşana kadar. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse, sizi ürperttiyse yorumlarda ne hissettiğinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni korku öykülerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, bazı gölgeler gece değil, gündüz de peşinizi bırakmaz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.